Göç Hikayeleri serisinin ikinci bölümünde bugün Elbirlik ailesinin Katalonya bölgesindeki Centelles'teki evindeyiz. Böyle doğayla iç içe güzel bir manzaradayız. Ee, ben kendilerini Servet Bedir sayesinde, Manisalı Servet Bedir sayesinde iki bin on sekiz yılının sonlarında yine Barcelona'da, yine buralarda tanımıştım. O dönem onlar Gracia'da yaşıyorlardı ve ben de Servet Bedir sayesinde onları tanıdığımda bazı ufak tefek problemler yaşamıştım. Sağ olsunlar bana yardımcı olmuşlardı. Bir süre evlerinde kalmıştım ve bugün e, tekrar buradayız. Burada yine denk geldik. Kader bizi bir araya getirdi. E, şu anda bu güzel evde onların misafiriyim. Çok teşekkürler tekrardan.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz. <laughs>
Burada e, bir festival vardı dün. Onu hem ziyarete geldik hem e, evi görmeye geldik. Böyle gezdik, çok güzeldi. Şeyden direkt girelim, iki bin on sekizdeki Barcelona'yla başlayalım bence.
Evet. iki bin on sekizde tabii biz e, öncelikle yeşil pasaportlarımız çıkınca daha öncesinde çeşitli ülkeleri gezdik. E, ama Barcelona'ya e, ulaşınca e, oranın büyüsü, bilmiyorum, bir çekim gücü var sanki. E, magnetik etki de diyebiliriz buna. E, bizi büyüledi. E, biz dedik ki bu şehirde yaşamalıyız. Artık hayatımızı burada da <laughs> burada devam ettirmeliyiz diye düşündük.
Neden olmasın?
E, ben öğretmenim. E, tabii ki de bir yıl deneme e, amaçlı ücretsiz e, izin aldım. E, birikimlerimiz vardı. E, o bir yılın sonunda da artık e, her şeyimizi satıp e, Manisa'dan e, burada yeni bir hayata başlamak istiyorduk. Tabii her şey istediğimiz gibi gitmedi. Barcelona'da tabii çok güzel bir e, semte oturduk. Paseo San Juan de Gracia'da.
Çok güzel bir mahalleydi orası.
Çok güzel bir mahalleydi.
Pahalı bir mahalle.
Evet.
Ve o marketin yanıydı galiba. Mercado'lar var ya böyle La Rambla'daki gibi.
Evet.
Onun Gracia versiyonuna çok yakındı galiba.
Çok yakındı. Tabii ilk günlerde biz e, başladığımızda hani ucuz market de bulamıyorduk. Hani fiyatları görüyoruz. Türkiye ile kıyaslıyoruz tabii ki de her seyahate çıkan da bunu hissediyordur. Ee, nasıl gidecek, nasıl yapacağız falan endişeler taşıyorduk ama sonra işte Mercadona olsun, Lidl olsun, diğer marketleri.
Lidl en en uygunu Lidl.
En
Evet.
Abi bütün Avrupa'da.
uygunu Mercadona.
Lidl.
Lidl. Peki Lidl mı Mercadona mı sizce?
Mercadona, evet.
Hangisi daha uygun?
En uygun Mercadona bir numara bu arada.
Ben Lidl'cıyım.
Ama Lidl Avrupa'da daha ucuz ya.
Ben Lidl'cıyım.
Yani Lidl Avrupa'da daha ucuz olabilir ama ben bu konuyu benim e, hocalarımla da konuştum üniversitede. Yani zaten onun bir internet sitesi var. Mireye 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 nokta espanyol nokta com diye. O zaten kendi internet sitesinde hazırlamış yani. Buraya Barcelona'ya gelenler için bütün bilgiler var. Ee, ve en ucuz e, market.
Mercadona.
Fiyatları kıyasladığımız zaman Mercadona iki.
Buranın Migros'u gibi diyebiliriz o zaman aslında.
Evet. Evet.
Gerçi Migros Türkiye'de biraz daha pahalı oluyor.
Migros pahalı. Bir mi, bir mi diyelim?
Bim ama Migros kalitesinde bir gibi bir şey Mercadona bence.
Evet.
Aynen.
Yani öyle.
Kaliteli.
Yani neyse.
Ya burada her şey kaliteli zaten ya.
Ama Lidl da çok ucuz şimdi.
Lidl da ucuz.
Lidl da çok ucuz.
Lidl kampanyaları çok var Lidl'ın.
Peki şimdi kampanya.
E, tabii biz kalabalık geldik yani beş kişilik bir aile geldik.
Beş kişi.
Evet.
Çocuklar da var bu arada
Evet.
Tabii üç,
yukarıda şu an.
Evet,
üç oğlumuz var.
İki, kalabalık bir aile.
çocuklarla evet.
Üç oğlan.
Onları da çok güzel bir okula yazdırdık. E, Maria Claret diye Gracia'nın en güzel, evet.
Yarı özel.
Gazetedeki.
Yani e, Robert Koleji e, seviyesinde bir okul. Havuzları vardı okulun içerisinde. E, bunun dışında daha birinci sınıftayken bile matematik öğretmeni vardı.
Yani gezilerle.
E, çocuklara ödev yok ve sürekli eğlence ortamı var. E, ve insana da değer veriliyor. Bir keresinde hani e, bir şey olmuştu hatırlarsan Sibel, sen anlat istersen. E, çocuk hani ayağa e, takılmıştı Erkinci.
Evet, Erkincem, Erkincem düşmüş okulda bahçede top oynarken.
Tamam.
Bir endişelenmişler. Sadece bir çizik yani. Bizim orada olsa bakmazlar yani. Ondan sonra bizi aradılar. E, çocuğu hastaneye götürmüşler. Okulun da özel hastanesi var bu arada. Neyse, e, biz de gittik hastaneye. Orada doktor, okulun da bir taksisi var. Taksinin kapısını açtı doktor. Ondan sonra e, kaydı, ne bileyim muayene, röntgen, ilaç yazma, her şey doktora ait. Başka kimse yok. Her işi doktor yapıyor. Ondan sonra ertesi gün tekrar gelin. Sadece bir çizik. Tamam dedik. Ertesi gün tekrar gittik. Üçüncü gün tekrar gelin dedi. Yok artık dedik. Hani biz kendi kafamızda gerek yok yani. Hiçbir şey yok çocuğun.
Tabii.
Ondan sonra bize sakin olun, problem yok. Ondan sonra tekrar bize taksi çağırıyor. Taksinin kapısını açıyor, bizi bindiriyor. Ondan sonra okulda e, ki havuz şeyinde bir hafta kimse havuza girmedi onların sınıfta. Çünkü Erkincem'in burada minicik bir bantı var. Havuza giremiyor. Erkincem üzülmesin diye.
Yok abi.
Gerçek mi bu?
Onlar da bir hafta başka bir aktivite yaptılar. Erkincem iyileşene kadar.
Müthişmiş evet.
Yani biz çok şaşırdık, çok şaşırdık.
Çok ilginç. Çok ilginç. İnsanın yanına müthiş bir hikaye bu aslında.
Müthiş. Ve şey diye hiç ayırmadılar. Hani bunlar Müslüman şeyinden hiç ayırmadılar.
Hı hı.
Çok sahip çıktılar.
Bir de kilise okuluydu galiba orada.
Kilise, okulun müdürü de papaz.
Yani buradaki tabii ki de konsertado okul sistemi var. Ee, yarı devlet yarı özel okul.
Hı.
Tabii ki de internasyonel okullar da var. Onlar beş yüz euro civarında ama bu konsertado okulların fiyatı yani yüz elli euro ortalama civarında yemekle birlikte olursa bir öğrenci için
Aylık.
Aylık.
üç yüz e, buluyor.
Bu inanılmaz bir konu aslında zamanlama olarak da çünkü şu an biliyorsunuz özel okulların Türkiye'de yaptığı zam çok büyük bir gündem oldu.
Özel okulların fiyatları.
Yani ben her zaman söylüyorum şu an Türkiye'de özel okul e, Evet, belki de birazcık eğitim sistemimizin şu anda ailelere güven vermemesinden kaynaklanıyor ama hani yine de özel okula e, bu kadar para bağlamak yerine insan çocuğunu burada üniversitede okutur yani o paralara. E, o yüzden gerçekten buranın bence böyle artıları var. Yani bu bahsettiğiniz hikaye mesela çok özel bir hikaye.
Hı hı.
Yani o çocuğun küçük bir çiziği var diye oradaki o davranış çok güzel.
Küçük bir çizik yani.
Peki şeye ben gelmek istiyorum. Orada şimdi iki bin on sekiz işte Ekim Kasım zamanıydı biz tanıştığımızda.
Evet, iki bin on dokuzun başlangıcı falan.
Ee, şimdi o dönemden bu döneme sizce pandemi sonrası İspanya'da da e, herkesin bahsettiği gibi bir işte enflasyonla birlikte bir artık hayat pahalılığı oldu mu?
Evet.
Aynı, yani belki Türkiye'deki kadar şiddetli olmasa bile burada da siz markete gittiğinizde, bir restorana gittiğinizde iki bin on sekizdeki fiyattan farklı şeyler görüyor musunuz?
Hayır. Kahve yine aynı fiyat. Yemekler yine aynı fiyat.
Ya tamamen değil de
Ufak da
Kiralar arttı herhalde.
ufak bir
Kiralar arttı.
kiralar,
Kiralar.
e, ya burada da bir
kiralar arttı.
Enerji.
enflasyon var. Do- Dolayısıyla yüzde yedi bir enflasyon var. Yani adam, yani Türkiye'de yüzde yetmiş enflasyon varken burada, burada yüzde yedi bir enflasyon var. Ee, ne bileyim restoranda yediğin o e, döner fiyatları falan arttı yani. üç euro yiyordun, şimdi onlar altı euro falan olmuş hani bazı zamanlar.
Tabii.
Ama aradan tabii beş sene geçti.
Tabii.
Ee,
Şimdi bizim bir de dönüş hikayemiz var. Bir aramız var orada.
evet.
Hmm, tabii.
Biz iki bin on sekiz on dokuzda dönüş yaptık. Çünkü oradaki evimiz satılmadı. Burada hazır olan para tükenmek üzereyken orada da faizlerin çok yüksek oluşu, emlak sektörünün durmasından dolayı aldık başımızı döndük tekrar yani.
Bitti. Bu iki bin on sekizde on dokuz başı mı oluyor?
Ama tabii on dokuzda döndük. iki bin on dokuz Mart'ta döndük. Tabii hiç unutamadık. Yani <coughs> aklımız fikrimiz hep burada.
Hep askıda kaldık yani.
Hep askıda, oraya şey olamadık yani, adapte olamadık. Halbuki kısa bir süre yaşadık ama sanki burada doğmuş büyümüş gibi olduk.
Çekiyor. Buranın bir şeyi var.
Nasıl bir şeyse hani Foça'nın Karataşı var ya, burada da öyle bir şey mi var, bastık mı, ne olduk böyle? Ama buraya gelen herkes aynı şeyi söylüyor, Türkler yani.
Evet.
Başka bir büyüsü, insanları çok sıcak, ülke bize çok benziyor, insanlar çok yakın,
Benziyor. Evet.
Pratik.
yabancılık çekmiyorsun.
Tam bu noktada ben size bunu sormak istiyordum aslında. Ee, güzel bir konu çünkü bu. Şimdi dün de hatta yemek yerken konuşmuştuk yani İlber Hoca'nın bir sözü var.
Hı hı.
Hani illa yurt dışına gideceksen bir Türk olarak İspanya'ya gideceksin diye.
Hı hı.
Şimdi buranın e, ben şunu hissediyorum. Akdeniz ülkesi olduğu için bize bence çok benziyor. Özellikle Türkiye'nin Ege bölgesinin yaşam tarzına, yani işte böyle zeytin ağaçları, zeytinyağlı yemekler, e, hayat dışarıda.
Hı hı. Yemekler.
Yani e, bir Almanya'ya ya da bir soğuk ülkeye gittiğinde belki hayat e, orada bitiyor, burada bitmiyor.
Hayat bitmiyor yani. Evet. Orada bitiyor. sekizde bitiyor. Burada saat on ikiye kadar insanlar dışarıda.
Burada onda akşam yemekleri mesela.
Burada zaten dokuzda onda akşam yemeğine
Akşam yemekleri.
Geç yiyorlar e,
başlıyorlar yani. Geç yiyorlar.
Evet.
aslında e, genel olarak.
Öğlen uyudukları için <laughs> iki ile beş arası her yer
Tabii bu
iki ile beş arası evet.
kapalı.
aslında biz de aynen o konuya da girelim.
Biraz o konuya girelim mi? Siesta.
O siesta konusunu bence Hani gerçekten onu İlber Hoca da e, dan da dinlemiştim ben. Hani Akdeniz ülkeleri içerisinde bir tek Türkiye'nin siesta yapmadığını ve siesta yapan insanın stresinin olmayacağından bahsetmişti. E, bu yüzden de e, yani neticede e, Türk insanı erken ölüyor.
Hmm.
E, buradaki yaş ortalaması seksenin üzerinde, yani doksan iki, doksan üç, doksan beş kadınları yürüyerek baston kullanmadan dışarıda görebiliyoruz.
doksan beş.
Fitler bir de yani.
Fitler.
Kuafördeler ya, fön çektiriyorlar. doksan beş yaşında geçen hafta konuştuk.
Ya burada doksan yaşında birisi öldüğü zaman erken öldü diyorlar yani seksen doksan yaşında.
Aynen.
Yani belki yüz, yüz on mu olması lazım
<laughs> Tabii.
Aynen.
artık?
Yani senin bir tane arkadaşın vardı herhalde, değil mi?
yüz bekliyorlar.
Hani öldü demişler. Onu tekrar gördük. Kimdi geçen?
Tamam mı?
Bu bardaki bayılan abi mi?
Neydi ya? Yok, Ramon değil. Ee, ismini unuttum.
Evet, bir eski yaşlı bir köpeği var.
Yaşlı. Felix, Felix,
Felix, Felix.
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 Evet, Felix. Felix.
O mu?
O bir, bir, bir hafta ortadan kayboldu. Herkes yani böyle öldü falan <laughs> zannetti ama sonra çıktı yani, geldi yine.
Çıktı gördük yani çok gerçekten diri yürüyor. Bütün e, Centelles sokaklarını dolaşıyor.
Bütün S D S'i dolaşıyor yürüyerek. Çok sağlıklı.
Peki buradaki sağlık sistemi nasıl? Tam bu konu açılmışken.
Evet, yani burada sağlık sistemi eğer e, İspanya'ya geldikten sonra empadronamiento yani e, ikamet yapıldıktan sonra e, fark etmiyor.
Patronun
E, vizesi de olmasa bile CatSalut'lar var. Oraya gidip e, bu ikametgahınızı verdikten sonra size CatSalut kartı bir hafta içerisinde geliyor.
Sağlık ocağı yani.
İnanılmaz bir şey.
Aynen sağlık ocağı, evet.
bedava.
Aslında oturumun olmamasına rağmen mesela o insanın
E, oturumun olmamasına rağmen evet.
Oturumum yok mesela ama beni muayene ediyor.
Empadronamiento olman yeterli.
İlaç yazıyor. Ben mesela çocukları götürdüm.
Legal olmasan da ülkede.
Dişlerini temizlediler, dişini çektiler. Ayrıca diş poliklinikleri de var. Ücretsiz.
inanılmaz bir sosyal devlet örneği çünkü bu e, Avrupa'da da yok böyle bir şey. Ben Almanya'da, İngiltere'de olan arkadaşlarımla konuşuyorum. Yani e, ikametgahı sadece aldırarak bu hizmetlerden yararlanma örneği bu kadarı yok yani Avrupa'da. İspanya o konuda çok özel bir konumda aslında.
Okula da yazdırabiliyorsun. O adrese sahipsen ikametgah.
Okula. Çocuklar şimdi hangi okula gidiyor? Dün gez- geçtik önünden.
Yine Concerta'da okula gidiyorlar.
Çocuklar şimdi gene yarı özel.
Sagrat Corts, e, Vedruna, evet, Centelles'te bir okul.
Vedruna.
O okuldan da memnunuz. Gerçekten çocuklar mutlu, hiç Türkiye'ye dönmek istemiyorlar, ödev yok.
Ödev kaygıları yok.
Ve her şey e,
Türkiye'de bu bir şey yani.
Daha akademik sıkı yani Türkiye'de.
Kabus, çocukların kabusu.
Evet doğru.
Ödev.
Doğru.
Çünkü Türkiye'de bir fırsat eşitliği yok ödev konusunda.
Hmm.
hani sen de
Herkesin evi ortamı uygun değil yani. O ödevi yapabilir mi? O kapa şeyi var mı? Ailede huzur var mı?
ha bir şey yani değil mi? Bir ödev bile verebilecekse değil mi? Belki birinin e, evinde kavga var, biri fakir,
Belki hastalık var.
Hmm.
masası yok vesaire. O yüzden böyle bir denge düşünüyorlar kendi kafalarında.
Araç gereci yok. Onu düşünüyorlar.
Onlar mesela diyorlar ki çocuklar yeni geldi önce bir alışsınlar galiba.
Evet.
Öyle bir şey demişti Orkun. Yani önce bir alışmalarını bekliyorlarmış. Sonra artık akademik olarak hani belli bir şeye sokacaklarmış.
Evet. Ya bir de şu var, hani sen anlatmıştın ya, akşam da konuşmuştuk İngiltere'deki senin hocalarınla olan o e, profesörle olan e, mülakatında.
Tabii.
Yani e, bir arada bir resmiyet yok. Burada da senli benli konuşulabilir. Tabii ki de bu Türkiye'de saygısızlık olarak addedilebilir ama kültür farkı, ama bu saygısızlık değil, özgüven ve çocuk bazı şeyleri, projeleri ya da ona benzer şeyleri başarabileceğini, yapabileceğine inanıyor.
Kültür farkı.
Bir baskılanmıyor, bir otorite baskısı yok çocuğun üzerinde.
Evet. Endişesi
Tabii herkes bunu anlayamaz. Yani yaşamak lazım.
Evet. Evet.
Biz bu e, yapıdan tabii ki de memnunuz. O yüzden de e, burada devam ediyoruz. Aslında bu ikinci gelişimiz de yine okul ücretlerinin çok fazla artmasından tabii.
artışından dolayı geldik yine.
Yani e, Manisa'da özel okula gönderiyorduk. Yani yüz bin lira oldu e, bir okul. Şimdilerde tabii ki de iki yüz bin
Daha fazla.
iki yüz binlerin üstüne
liranın üstüne çıktı.
Tabii bizde
çık.
iki yüz binin üstüne çıktı.
üç çocuk olduğu için şimdi küçük de başlayacaktı.
Tabii.
İkisini hesaplayınca bayağı bir arttı.
Aynen.
Düşündük taşındık, biz neden olmasın, o okul parasını orada vereceğimize burada bir ev tutar oturur yaşarız dedik yani.
Tabii biraz daha hayatın minimaliste aldık. Yani Barselona merkezde e, harcamalar daha fazla. E, böyle bir köye gelince okul ücreti de olsun, diğer giderleri de kısmış olduk biraz.
Evet.
E, ev kirası olsun, işte yiyecekler olsun.
Oksijene doyduk. Temiz hava. <laughs>
Peki bu noktada ben e, Orkun'a şimdi biz daha akran olduğumuz için onun gözünden, çünkü e, bizim e, gençlerde daha çok ilgi var aslında. E, onun gözünden mesela Orkun, e, sana mesela Centelles'i sorsam genç olarak e, nasıl anlatırsın Barselona ile kıyasladığında, işte buradaki mesela sosyal hayatı, şimdi senin de burada sonuçta arkadaşların oldu bu süreç içerisinde, çalıştığın mekan vesaire, e, nasıl özetlersin burayı?
Şimdi yani Centelles'te çok bir gece hayatı, sosyal bir hayat olduğu söylenemez yani. Burası ufak bir kasaba. Burası daha çok yaşlı kesime hitap ediyor. Ee, tabii ki de Barselona merkezde çok daha aktiviteler var. Ee, bir genç yani çok daha çok daha çok eğlenebilir Barselona merkezde. Ama buranın da artıları e, ekonomik olması. Yani birazcık da böyle doğayı seven bir arkadaşlarımız varsa zaten buraları
Evet, yürüyüş.
Arkamızda
keşfedebilir.
Aynen.
görüyorsunuz yani.
Şelaleler, dağlar, yürüyüşler.
Doğa yürüyüşünü sevenler varsa yani.
Tiyatrosu var mesela. Çok geniş bir tiyatrosu var buranın.
Fabrikası var. Hani e, çalışma imkanları da var.
Havuzlar var. Spor salonları var.
Köylerde de eğer insanların e, belgeleri varsa, ne bileyim e, kaynakçı ustasıysa, boyacıysa, yani çok rahat, yani birkaç e, birkaç saatlik işte sekiz yüz euro para kazanabilecek imkanlar var.
Boyacıysa.
Tabii ki de belgeleri vesaire olduktan sonra.
Aslında imkanlar var.
Belgeler çok önemli.
Belge tabii buradaki her şey. Ee, ama aslına bakarsan Centelles'te de e, dediğiniz gibi yani aslında insan hayatını burada ne yapıp ne edeceğini bildikten sonra yani kurguladığı zaman e, burada da güzel bir hayata sahip olabilir. Yani mesela yerli biriyle konuşuyorsunuz ya ne yapacaksın Barcelona'da diyor.
Evet.
Yani konuşuyorsun ona göre mesela Barcelona çok kaos.
Tabii. Kaos var diyor Barcelona'da. Çok e, turist var.
Tabii.
Zaten kendi yerlisi de yazın çok sıcak olduğu için böyle bu taraflara geliyor. Burada hep aynen burada hep yazlık evleri var.
Akdeniz'deki yayla kültürü gibi belki de. Mersin'deki yayla kültürü gibi.
Evet. Daha çok turiste kalıyor yazın Barcelona.
Evet, doğru.
Deniz var.
Peki şimdi genelde güzel yanlardan bahsettik, pozitif yanlardan bahsettik. Türkiye ile kıyasladığımızda sizce e, ne burada eksidedir? Yani burada özümsenemeyen veya özlenen faktörler nedir?
Vallahi çok özlediğim bir şey yok. Aileler dışında, sevdiklerimiz dışında.
Ya tabii ki de damak lezzeti farklı. Yani neticede bize uymayan durumlar var. Biz çaycıyız biliyorsun. Yani çay içeriz ya da onun dışında bir kahvaltı kültürümüz var.
Hı hı. Evet.
Burada öyle bir durum yok. Onun dışında tabii ki de e, negatif olabilecek. <coughs> İnsanlarla da çok fazla e, içli dışlı olamadığımız için belki de hani bir aidiyet e, eksikliği var genel olarak. E, ama mekanlara değil de bugün de konuştuğumuz gibi e, insanlara karşı bir aidiyet e, hissedemiyoruz. Yani onların bize karşı bir bakış açısında bir e, böyle bir yabancı e, hoyratlığı yok. Hani e, kötü gözlerle bakmıyorlar.
Hı hı.
Yani bir Fransa'daki bir Almanya'daki durumu yaşamıyor, yaşatmıyorlar bize. Daha insancılar. Türk dizilerini falan çok iyi biliyorlar.
Telenovela Turca.
Evet.
Evet.
Şimdi Ertuğrul çok meşhur.
Şimdi ona, ona da ona da şimdi bir şeyi anlatabilir misin ya? O kuaförde yaşanan hikaye. Kuaföre gitmişsin kadın direkt ya Ayşegül'ün suçu ne falan demiş.
Aynen aynen.
Yani ha, pa- özür dilerim Ayşegül diyorum.
Yo Fatma Gül'ün. O iki bin on sekizde, iki bin on sekizde.
iki bin on sekizde yani şunu hemen özet geçelim. Burada belki bizim e, Türkiye'de e, bu kadar izlemediğimiz bazı diziler, hatta <coughs> çoktan bitmiş, beş altı yıl önce bitmiş dizilerin burada hakları alınıp yayınlanıyor ve Telenovela Turca buranın dizi sektörünü şu anda domine ediyor.
Tabii.
Dolayısıyla da İspanyol halkında e, bizim dizilerden kaynaklı e, bir ilgi var aslında e, hem Türkiye'ye ve Türklere ve bu çok pozitif bir ilgi, bir merak var.
Türklere bakış açısı.
Ee, ve işte e, hikayeyi dinleyelim mesela.
Evet. E, Kuaföre gittim Barcelona'da. Ee, nerelisin dedi. Zaten ben hani Türk'üm deyince pek inanmıyorlar.
Hmm.
Sarışın olduğum için.
Hmm.
No Müslüman diyor. Hani sen Müslümana <laughs> benzemiyorsun diyorlar. Neyse e, Türkiye'liyiz deyince hemen Fatma Gül'ün suçu ne dedi.
Ben şok oldum. O zaman popüler Fatma Gül'ün Suçu Ne burada?
Tabii o zaman gündemdeydi.
Buradaki e, ihtiyar kesim özellikle e, bütün gün evde olduğu için çok fazla o dizilerin e, meraklısı.
Of. Evet. Evet.
Ondan sonra ben çok şaşırmıştım. Bu sefer de geldiğimizde e, şu anda Yasak Elma sürekli her gün Yasak Elma devam ediyor. Ertuğrul hatta arkadaşının şeyi.
Bir ya da bir kasap var değil mi?
Benim kız arkadaşımın annesinin bir kuşu var. İsmini Ertuğrul koymuşlar. <laughs>
Aynen.
Ee, Ertuğrul Sadakatsiz çok ilginç.
Şeyi çok seviyorlar. Sadakatsiz dizisi oynuyor.
Evet.
Volkan'ı falan söylediler bize kasap reyonunda. Tol, biz bilmiyoruz tabii. Tolga bu kim bu Volkan diyor. Biz bilmiyoruz.
Volkan'a küfretti. Kabron dedi.
Aa, o kötü karaktere kızmış yani.
<laughs> Evet. Kötü karakter. Kabron dedi.
Be- Benim de El Carmel'e ilk taşındığım gün e, markette böyle bir anım oldu. Süpermarkete gittik annemle. E, tam alışverişi bitireceğiz. Adam nerelisiniz diye sordu İspanyolca. Ben dedim ki biz Türk'üz, somos Turcos dedim. Adam kasanın altından Diriliş Osman dizisini çıkardı. O sırada izliyormuş YouTube'dan.
Evet.
E, ve o- tam o sırada annem de duymuyor sohbeti. Aa dedi bak domatesler dedi yaz domatesi gibi çok güzel. Adam onu gördü ya aldı poşetin içine doldurdu.
Doldurdu.
Pimientos'la Padron'u güzel bir kızartmalık biberler onları doldurdu. Soğan doldurdu.
Evet.
Biz sizi dedi seviyoruz dedi burada. Biz öyle gittik mesela.
Evet. Türkleri çok seviyorlar.
Yani böyle inanılmaz bir e, şey var. Yani dizilerden dolayı çok garip bir auramız var burada.
Evet.
E, bunu e, gerçekten biz de mesela buraya geldiğimiz günden beri hep e, bizim tabii iş ortağımız Havva Hanım'la da konuşuyoruz yani sürekli.
Yaşıyor.
Gerçekten buradaki bence algı çok pozitif. E,
E, tarihsel olarak da bir savaş yaşamamışız.
tabii.
Birbirimizi yani çok rencide etmemişiz, evet.
Çok eski gerçi. Pre- Preveze Deniz Muharebesi olması lazım galiba.
Aa, yani oralarda var belki ama e, yine de bir çok fazla da bir e, husumetimiz olmamış.
Ya bir de e, yaşam tarzı olarak da insan tipleri de bence çok benziyor. Yani ben buradayken e, sanki ne bileyim şu an işte Ege'nin bir köyünde gibi hissediyorum kendimi. Bazı tabii ki farklılıklar var.
Evet.
Ama işte havası, suyu, topografyası, e, limon, zeytin aynı yani.
Aynen evet.
Aynen aynen aynen. Benziyoruz işte o yüzden çekti bizi yani. Yabancı hissetmedik kendimizi.
Hı hı. Peki o dönem e, sizin yeşil pasaportlar çıktıktan sonra bir gezi süreci vardı. Ben ge- gö- görmüştüm. E, çok gezdiğiniz ülkeler vardı. Avrupa'daki bütün bu ülkeler arasından mesela neden İspanya'yı tercih ettiniz?
İşte çok sıcak geldi bize yani kendi ülkemizde gibi hissettik. Aynı deniz kenarları benziyor. İnsanlar çok sıcak, bize çok sahip çıktılar.
Yani şimdi o iki bin on sekizdeki şeyde yaşadığımız zamanda e, tabii şey yok, işimiz yok. Hazır parayı yiyoruz. Okula yarı özel olduğu için para ödüyoruz. Sınıf annemiz de bizimle çok ilgili. Orada, buradaki sınıflarda da sınıf anneleri var.
Hmm.
Meriç'e.
Mesela Meriç'e. Ee, mesela bu hafta sonu ne var? Bana hemen yazar WhatsApp'tan, bak bunu kaçırmayın. İşte üç kural geliyor, basketbol maçı var, şu festival var, bu var.
Hmm.
Hiç atlamaz yani, muhakkak hatırlatır. Ondan sonra bir şey demiş, hiç bize sormadan okulun papazıyla konuşmuş, müdürüyle yani. E, böyle böyle ailenin işi yok. Hani alışma süresindeler. Papaz demiş ki tamam, pa-, biz para almayalım çocuklardan.
Müthiş.
Ve bizden ücret almadılar çocuklardan, iki o çocuktan. Ya ben bunu gitsem Türkiye'de hani okulda ödeyemesem ya da mağduriyetimi bildirsem herhalde bilmiyorum ne olur, icralık mı olurum? Böyle bir şeye müsaade etmezler yani.
Bizde, bizde genelde öyle konularda e, devletin ya da kurumların işlerini e, hayırseverler yapıyor. Yani biz toplumsal olarak böyle bir dayanışmaya sahibiz ama bu tarz örnekler çok dediğin kurumlarda olmuyor yani.
Evet. Evet. Sonra ayrılırken falan yani o kadar sarıldı ki bize okulun müdürü papaz. Yani ayrılamıyoruz.
Hı.
Tekrar bekliyoruz dediler sizi. Kapımız, okulumuz tekrar size açık yani her koşulda. Biz ağlaya ağlaya ayrıldık zaten o zaman.
Hı.
Biz gittik. Üç ay sonra evimiz satıldı mesela.
Tabii. Gracia'daki.
Ama sonra da korona girdi. Tekrar akılda var, tekrar akılda var gelmek ama sonra gelip de ne yapacağız dedik o dönemde.
Ha şey, iki Korona patladı.
Çocuklar okula gidemeyecek.
Olmazdı.
Hani her yer kapalı.
Tabii.
O yüzden oturduk bekledik.
Tabii evet, bir restoran alma hikayemiz vardı Villanova'dan. Son anda vazgeçtik.
Biz FaceTime yapmıştık seninle oradan, ben hatırlıyorum.
Evet. Son anda vazgeçtik. Ee, Belki de e, iyi olacaktı. Devam da edebilirdik. Çünkü yani burada o dönem hani koronada da dükkanlar falan kapandı. Batabilirdik belki ama devletin de oldukça e, imkanları oldu. Yani e, yüzde yani sıfır faizle kredi verdiler.
Desteğim.
E, bir şekilde esnafını korudu. Yani vergi almadı. E, yani birçok esnaf e, o kullandığı kredilerle evini, arabasını yeniledi yani bir şekilde burada. Olabilirdi belki ama biz cesaret edemedik. İşte bu e, aradan beş sene geçti. Tekrar geldik, buradayız. Bu sefer daha temkinliyiz.
Tabii.
Ee, bakalım yine e, aynı hayallerimiz var. Bir iş kurmayı düşünüyoruz. Ee, ama e, ben gidip geliyorum tabii. E, emeklilik sürecini bekliyorum. Bir buçuk yılım var. E, bu süre zarfında işte e, oğlum zaten mütercim tercümanlık okuyordu Samsun'da. E, o burada e, devam edebilir.
Dil kursuna
E, dil kursuna gidiyor şu anda Barcelona Üniversitesi'nin. E, oradan iki yılda tamamlayabilir. Bakalım inşallah önümüz e, açık ve aydın diye düşünüyoruz.
Hayırlısı olsun.
Ben istifa ettim belediyeden.
Evet, biliyorum.
<laughs> Ama hiç üzgün değilim yani.
Evet.
İyi ki de gelmişim, yaşamışım bu günleri. Hiç pişman değilim.
Belki özlem ileride bastırabilir ama. Bence öyle bir şey var yani. Ya ben e, açıkçası hani Türkiye'ye böyle şey bakıyorum. Burayı çok seviyorum ama mesela asla kopmam oradan yani.
Biz de kopmayız zaten Türkiye'den de. Hani işimi bıraktığım için üzülmüyorum.
Ha, tabii canım yani mutlu yani.
Evet. İşimi bıraktığım için üzülüyorum. Yoksa ailelere tabii ki özlem var. Şimdi iki ikimizin ailesini de sadece üç torun, sadece bizim çocuklarımız var yani.
Hı hı.
Başka torunları yok. O yüzden onlarda çok fazla özlem var.
Olur. Olur normal. Buradan ama internet olduğu için görüşüyorsunuzdur.
Tabii görüntülü görüşüyoruz, sık sık görüşüyoruz.
Görüntülü oluyordur.
Sonra yakın da mesafe yani. İstediğin zaman gidebilirsin yani.
Hı hı. Tabii canım üç buçuk saat falan bir şey sürüyor yani.
He, tabii üç buçuk saat yakın.
Evet, direkt uçuş da var artık.
Yani Sun Express.
Direkt de var İzmir'den. Sun Express
Express.
Sun Express sağ olsun.
sağ olsun.
Sağ olsun.
Bir çok sağlam bir bagaj hakkı da var otuz kilo.
<laughs> otuz kilo, otuz kilo.
otuz kilo, evet.
Biz buraya bir geldik doksan kiloyla <laughs> evi taşıdık yani.
Tabii.
Benim e, şey oldu ve e, yani bence o da çok büyük bir avantaj. Benim de burayı seçme sebeplerimden biri aslında hem e, kendi kendime, kendi insanıma benzetmem hem de mesafe. Şimdi benim bir Amerika ihtimali vardı. E, Şimdi annem buraya tak diye atlayıp gelebiliyor mesela.
Tabii.
Evet.
Bana diyor ki sen Amerika'ya gitseydin diyor yüksek ihtimalle ben çıldırırdım yani.
Çok güzel.
Çok e, zor olabilirdi diyor. O yüzden hani bence mesafe olarak da, kültür olarak da, yeme içme olarak da. Ha mesela yeme içme demişken ben e, burada şeyi çok seviyorum. Yani e, İngiltere'deyim. Cebimde param var ama kahve içecek bir yer bulamıyorum. Mekanlar kapalı. Ee, hayat çok erken bitiyor. Pazar hiçbir şey yok. Şimdi burada pazar yine belli bir saate kadar bir şeyler var. Ve bir de buradaki ben şey kültürünü çok benzetiyorum bize. Havadan dolayı insanlar dışarılarda oturuyor. Yani nasıl ben İzmir'de, İstanbul'da e, güzel bir akşamda oturup e, işte Bostanlı'da veya Fenerbahçe'de e, bir akşam bira çerez yapıyorsam, akşam yemeği yiyorsam, bir meyhaneye gidiyorsam e, ya da kahve içmeye gidiyorsam bizim buradaki insanların da kültürü aslında çok dışarıda. Yani böyle e, bir İskandinavya gibi kapalı değil. E, bu sosyallik açısından çok önemli bence.
Tabii çok özgür. Burada bayanlar da öyle. Hiçbir tehlikeleri yok. Gece üç dört sokaktalar yani. Bir endişeleri yok. Herkes dışarıda mesela e, baktığımız evlerde, kiralık evlerde hani bizde Türkiye'de konfor çok önemli. Lükse çok düşkünüz.
Evet.
Bulaşık makinesi yok mesela ya da çamaşır makinesi normal sıradan bir makine. Hani niye diyorum hani bulaşık makinesi yok?
Habitasyonda kalıyor insanlar.
Yani biz yemek yapmayız ki diyorlar evde. Biz sürekli dışarıda eğleniriz, yeriz, içeriz yani.
Evet. Ben bunu çok sevmiyorum ama biliyor musun?
Öyle bir şey yok.
Yani evleri ya bizde bir e, Türk ev titizliği temizliği vardır. Yani Bunların e, bence evlerin de mesela benim ev sahibim şimdi Türk, e, Carmen'de.
Mahremiyeti var, evet.
Şimdi ben oraya gittiğimde bir Türk evinde olduğumu hissediyorum. <coughs> İşte çaydanlığından evdeki temizliğe kadar, halılara işte vesaire. E, bence yurt dışında gerçekten hani bir aile kavramı ve ev kuramı yok. Yani otuz kırk yaşında insanlar bile bir odada yaşıyor mesela. Bir evime e, ne bileyim işte istediğim şekilde evi düzeyim, e, dekorasyonu yapayım, evimde insanları davet edeyim yok yani.
Dekorasyon edeyim. Yok.
Hep dışarıda.
Yok yok.
Hep dışarıda.
Dışarıda ağırlama daha fazla.
O al, alım şeyi bizde var ya.
Var.
Yenileme. E, son model telefonumuz olsun. Burada gençlerde çok fazla yok yani o merak.
Hı hı.
Ya da çok marka giyineyim.
Hı hı.
Yok.
Bu güzel manzarada, bu güzel aileyle çok güzel bir sohbetimiz oldu. Çok teşekkürler. Bence insanlar, izleyenler aklındaki hem soru işaretlerini e, tamamlamışlardır. Böyle bir merak ettikleri birçok şeyi aslında e, hazır böyle hap bilgi gibi öğrenmişlerdir sizden. Teşekkür ederiz bu bölüme çıktığınız için.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Bizler de çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.
Umarım ileride yine bir şeyler çekeriz buradan. Denk geliriz yani yine.
Tabii tabii. Burada çekecek çok şey var.
Artık buralardayız.
Hayatın bizi nereye götüreceği belli değil.
Ki Centelles Festival videosu da gelecek zaten.
Yine İspanya içerisinde, evet, o da gelecek.
Evet.
E, burayla
O da
Çok güzel bir
alakalı.
muhteşemdi.
festival oldu dün.
Çok güzel. Benim rüyalarıma kadar girdi <laughs> festival.
<laughs>
Ee, çok güzeldi. Çok teşekkürler. Umarım ilerleyen zamanda yine e, birlikte bir
Çok sağ ol.
Yine buluşuruz.
şeyler yaparız.
İnşallah her zaman.